Kıymetli dostlar, bugün sizlere sigarayı nasıl bıraktığımı anlatacağım. Bundan 6 yıl evvel bir mahalle maçı şeklinde site sakinlerimizle oynadığımız bir futbol maçında kızımın da seyrettiği, küçük kızımın bir maçta 15 dakikayı zor tamamladım. Ve maçtan sonra kızım bana dedi ki, baba sen çok kötü bir durumdasın. Lütfen benim için sigarayı bırak demişti. Ve bir sonraki gün doğum günüydü. O gün karar verdim ve bir sonraki gün kızımın doğum gününde 13 Temmuz'da sigarayı bıraktım. 1990, 2019 Temmuz'unda bıraktım. 6. senenin içerisindeyiz. 5,5 yıl oldu. Temmuz'da 6 sene bitecek. Karar verdim. O gün hanıma söyledim, eşime. Dedim bana sigara alma. Markete gidiyordu. Ben sigarayı bıraktım dedim. 31 yıl kesintisiz içtiğim için inanmadı. Almış birkaç paket. Sonra televizyonun önünde o günlerce durunca anladı bir ay sonra vazgeçtiğimi. İlk başlarda spor yaptım. İlk 40 gün çok zor geçti. Ve sürekli sabah akşam spor yaptım. Hayatımın ezberlerini değiştirdim daha doğrusu. Yaptığım şeyleri yapmadım bir müddet. Mesela kafeye mafeye gitmedim. Çayı kahveyi azalttım. Onun dışında beyin aynı anda iki şeyi birden yapamıyor. Yani hem sigarayı düşünüp hem yürüyemiyor ya da kitap okurken aynı zamanda sigara gelmiyor aklınıza. Dolayısıyla hayatınızın ezberlerini değiştirmelisiniz. Ve sigaranın aklınıza gelmesi olayı 40 günden sonra yavaşlıyor ve bir yıl sonra daha az geliyor ve 5 yıl sonra iyice azalıyor. Yani benim 3-5 ayda bir, yılda bir böyle çok yağlı bir yemek falan yersem aklıma geliyor artık. Ve ben sigarayı bıraktığımda 8 ay boyunca eşim yan koltukta, yanımda, aynı ortamda sigara içti. Ona rağmen başlamadım. Ve benden 8 ay sonra eşim bıraktı. 4 yıl sonra tekrar geri başladı. Ama ben bıraktığımı düşünüyorum artık. Ama 10 yıl geçmeden sigara tam anlamıyla bırakılmış olmuyormuş. Ben ne böyle azaltarak bıraktım, ne bir destek aldım, hiçbir şey yapmadım. Sadece karar verdim. Artık içmeyeceğim dedim. Yani bir sigarayı yakarsan arkası gelir dediler. O bir sigarayı yakmama konusundaki ısrarımı sürdürdüm. İlk 1,5 ay çok zorlu geçti. Rüyamda içiyordum gece. Sonra yavaş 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 etkisi azaldı ve bugün artık aklıma gelmiyor. Yanımda içiyorlar, etkilenmiyorum. Dolayısıyla ilk 1,5 ay önemli. Daha sonra 6 ay, daha sonra 1 yıl. <clears throat> Bir yıldan sonra başlarsa kişi kendi iradesiyle başlıyor. Bir böyle Talep, canının çekmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor. Dolayısıyla bence bu işin tek püf noktası var. O da kararlı olmak. Gerisi hepsi yok bant tak, yok destek al. Her şey beyinde başlar biter. Dolayısıyla bir başkası yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Ben 31 yıl kesintisiz uyumadığım sürece sigara içtim. Ramazanlarda sigaraya dayanamam diye sahurda yiyordum, niyetleniyordum. İftara yakın kalkıyordum. Yani ne ekmek ne su, sadece sigara aklıma geliyordu. Dolayısıyla ben ciddi bir sigara tiryakisiydim ve bıraktım. Siz de bırakabilirsiniz diyorum.